Yunanistan bence Litvanya'ya göre bir tık daha tehlikeli bir takım. Bir kere Antetokounmpo gibi bir oyuncuları var. Yani orada her yeri domine edebilecek bir oyuncu.
Evet.
E, onun dışında etrafındaki oyuncular da hepsi çok tecrübeli, çok yetenekli oyuncular var. E, o yüzden hani ben Yunanistan'ın Litvanya'ya karşı bir adım önde görüyorum orada.
Düşündüğümüzde Ergin Ataman koçumuz başta olmak üzere çok daha başka hikayesi olan, çok daha başka duyguları da olan, eee, bir maç olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden, eee, çarpı iki, eee, ilgimizi çekecek bir maç olacaktır kesin.
Kesinlikle hikayesi olan bir maç olur.
Kesin.
Yani Türkiye Yunanistan yarı finali zaten Türkiye ile Yunanistan'ın oynaması başlı başına hikayeyken şimdi bizde Ergin abinin Panathinaikos'un baş antrenörü olması, Cedi'nin Ömer'in orada oynaması, hani kendi takım arkadaşları da olacak karşılarında, işte Ergin abinin öğrencisi Sloukas var orada, birkaç oyuncusu daha var falan.
Hikâye, evet. Orada oynaması.
Hani farklı hikayesi olan bir maç olacak.